Sevgili Türkiye Anlat Bakalım izleyenleri, bugün sizlere Edirne'den sesleniyoruz. Yanımızda Hande Göçmen olacak ve bakalım hangi hizmetleri veriyor, kendisinden dinleyeceğiz. Hande Hanım, öncelikle kapılarınızı bize açıp bizi misafir ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Programımıza hoş geldiniz diyoruz.
Teşekkür ederim. Siz hoş geldiniz Edirne'mize, ofisimize.
Çok teşekkür ederiz. Hande Göçmen kimdir? Öncelikle sizi tanıyalım, sonra verdiğiniz hizmetlerden bilgilenelim.
Hande Göçmen, Tekirdağ Malkara doğumluyum. Evlendikten sonra Edirne'ye yerleştim. Aslında edebiyat öğretmeniyim. Eşim inşaat sektörüyle ilgilendiği için biz de bu emlak işine girelim dedik. Bunu değerlendirelim dedik. Bu şekilde Eylül ayından beri yaklaşık 4 aydır emlak işiyle ilgileniyoruz.
Maceranız çok yeni başlamış. Bu yolda nasıl ilerlemeyi düşünüyorsunuz?
Emlak sektörüne çok yeni girdik ama az önce de dediğim gibi edebiyat öğretmeni olduğum için hani insanlarla çok fazla iç içe iletişim halinde olduğum için evet bu yönümü kullanmak istedim ve buna yönelik çalışmalar yapıyoruz.
İletişim halinde.
Emlakçılar genelde güvenilmez olarak görülür ama biz bunları kırmak için elimizden gelen çalışmaları yapıyoruz. Onlara en baştan en sona kadar bütün hizmetleri vermeye çalışıyoruz. İşte belediye işlemleri olsun, anahtar teslim daireleri olsun. Bu konuda çok fazla üstüne düşüyoruz işlerimizin. Hani kimseyi mağdur etmemeye çalışıyoruz. Eşim de inşaat sektöründe olduğu için zaten bu yap-sat kısımlarında da iş yapıyoruz. Bu şekilde başarılı olmaya çalışıyoruz.
Burada ne gibi hizmetler veriyorsunuz? Gelen bir müşteriyi nasıl karşılıyorsunuz? Biraz bunlardan bahsedelim.
Tabii. Burada her türlü hizmeti veriyoruz. Biz emlak danışmanı olarak gelen müşterilerimizi sadece alıcı veya kiralayıcı olarak değil, danışan olarak da hizmet veriyoruz. Hani sormak istedikleri, öğrenmek istedikleri bilgiler varsa eğer bunlarla ilgili de bilgiler veriyoruz. Hani güncel ekonomik veya işte yasal işlemleri takip edip bu konularda da onlara bilgiler vermeye çalışıyoruz. Biz danışanlarımıza doğru yerde doğru hizmeti verebilmek için, doğru yatırımları yapabilmeleri için bu şekilde danışmanlık hizmeti veriyoruz.
Peki biraz da elinizdeki projelerden bahsedelim. Ne tür hizmetler?
Ev, arsa dışında bu pandemi dolayısıyla insanlar biraz daha yalnızlaşmaya, kalabalıktan uzaklaşmaya çalışıyorlar. Bunun üstünde bir çalışmalarımız var. Hobi bahçeleri olabilir, işte merkeze hani gidip gelme uzaklığında olan arsalarımız, arazilerimiz var. Bunlara kendi istedikleri gibi inşaat yapabilmeleri için bu konuda da yardımcı oluyoruz. Bunlar daha çok talep ediliyor şu dönemde.
Peki buraya yatırım yapacak yatırımcılarımıza seslenelim. Neden Edirne'yi tercih etmeliler? Biraz Edirne'yi sizden dinleyelim.
Edirne, Yunanistan, Bulgaristan zaten çok fazla geçiş bölgesi. İstanbul'a yakın olması, işte denize yakın olması, bunlar önemli faktörler. Özellikle ilçelerinde, Enez'de, Keşan'da hani denize yakın, sakin bir şehir, öğrenci şehri aynı zamanda. Üniversitede çok fazla öğrencimiz var. Bu konuda hani yatırım olarak kullanabilirler. Öğrenciler için kiralanabilecek daireler mesela çok fazla mevcut. Bunları yatırım olarak kullanabilirler.
Elinizdeki dairelerden bahsedelim. Kaç artı kaçlar, ne özellikleri var? Biraz bunları anlatalım.
1+1, 2+1, 5+2'ye kadar her türlü evlerimiz, dairelerimiz mevcut. Çiftçi ekonomimiz de var burada. Aynı zamanda tarlalarımız da mevcut elimizde. Yine dediğim gibi insanların hani kalabalıktan uzaklaşmak için gitmek istediği hobi bahçeleri, bunlar da elimizde var. Bu konuda her türlü yardımcı olabiliriz.
Şöyle söyleyelim, ben bir müşteriyim ve size geldim, ofisinizi ziyaret ettim. Nasıl hizmet veriyorsunuz? Neler anlatıyorsunuz? Nasıl ağırlıyorsunuz? Süreç nasıl ilerliyor? Biraz bunları anlatalım.
Tabii alıcı olsanız veya olmasanız da ben sizin ihtiyaçlarınızı belirlemeye çalışıyorum öncelikle. Neler istiyorsunuz? Hani aile yapınız nasıl? Tek başınıza mı kalacaksınız ailenizle veya hani yaşamak istediğiniz yer daha sakin mi olsun, daha canlı mı olsun? Buna göre bir çıkarım yapıp ihtiyaç listenizi belirleyip buna göre ben size bir analiz yapıyorum. Ondan sonra ihtiyacınız olan yerleri, olabilecek yerleri size gösteriyorum. Bundan sonra işte beğendiğiniz yerler olursa eğer bunun alım satımı, tapu işlemleri, belediyedeki evrak işlemlerine kadar her türlü hizmeti biz takip ediyoruz. Bu şekilde size hiçbir yük bindirmeden evinizi anahtar teslim teslim ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Peki şunu da soracağım size. Mağduriyet yaşanmaması için yatırımcılar, danışmanlar neler yapmalı, nelere dikkat etmeliler?
Ya şimdi bir evi bir mal sahibi veya ev demeyelim herhangi bir gayrimenkulü satılması amacıyla mal sahibi birkaç emlakçıya verdiği oluyor. Kim satarsa düşüncesiyle, ama biz mağduriyet yaşamamak için bir sözleşme imzalamayı tercih ediyoruz. Bu sözleşmeye dayanarak hani kendi hakkımızı korumaya çalışıyoruz.
Sizden bir de satış politikanızı dinleyelim istiyorum ben.
Tabii biz alıcı ve satıcı veya kiralayıcı arasına hani girmeden birebir onları görüştürerek malla ilgili bilgi almalarını biz sadece aracılık yapıyoruz. Fiyat konusunda, pazarlık konusunda araya girmeden kendi aralarında fiyat pazarlığı yapmalarını sağlıyoruz. Biz sadece elimizde olan malı müşterimize gösteriyoruz.
Güvenli ve kaliteli bir hizmet sunuyorsunuz yani.
Evet, güven emlak sektöründe en önemli şeylerden biri. Biz güven en üst düzeyde olmalı ki müşterilerimize, danışanlarımıza daha iyi hizmet verebilelim.
Büyüme yolundaki hedefleriniz nelerdir? Bundan sonraki süreçte neler yapacaksınız?
Yani sadece Edirne'ye değil tüm bölgelere 81 ile hizmet vermeyi amaçlıyoruz. Temelden girip işte dediğim gibi anahtar teslim sürecine kadar bütün müşterilerimize bu şekilde hizmet vermek istiyoruz.
Bir de şunu sormak istiyorum sizlere. Müşteri geri dönüşleriniz nasıl oluyor? Biliyorsunuz çok önemli bir konu ilişkiler, müşterilerle ilişkiler özellikle. Biraz da bundan bahsedelim.
Evet, müşteri memnuniyeti çok önemli. Bir de şöyle bir durum var. Kalıcı müşteri edinmek önemli. Hani yeni müşteri arayışı tamam çok güzel yeni ürünler satabilmek için ama kalıcı müşteri bize daha fazla kar getirebileceğini düşünüyorum ben. Hani yeni müşteri arayışındansa kalıcı müşteri bizim için daha önemli. Onları hoş tutmak en önemli görevlerimizden biri.
Son olarak Edirne'mize ve tüm Türkiye Anlat Bakalım izleyenlerine ne söylemek istersiniz efendim?
Edirne'de 22 Emlak. Bizi lütfen ziyaret edin. Memnun kalacaksınız. Buna çok eminim. Asla bir güvensizlik yaşanmayacak. Yeni, genç ve dinamik bir kurumuz. Bizi tercih ederseniz siz de mutlu olursunuz. Star TV'ye de size de çok teşekkür ediyorum. Bizi konuk ettiğiniz için programınızda. Çok memnun kaldık.
Biz teşekkür ederiz efendim. Başarı yolundaki hedefleriniz daim olsun.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
3, 2, 1, kayıt.
Edirne'deki yolculuğumuza hız kesmeden devam ediyoruz. Bir sonraki adreste görüşünceye dek takipte kalın.